Altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Cümlesinde altı çizili ismin irabı aşağıdaki hangi seçenekte doğru verilmiştir? Lem esma işitmedim, ahaden hiç kimseyi. El yaka daha layık, liyedihi o hiç kimsenin eli için, onun eli için. Es-seyfu daha layık olan ne? Kılıç. Daha layık olan bir kılıç. Minhu o kılıçtan. Fi yedi Halid ibnil Velid. Halid bin Velid'in elinde olmasından daha layık hiç kimseyi işitmedim. Yani diyor ki kılıcın Halid bin Velid'in elinde olmasından daha layık hiç kimseyi iş, işitmedim. Yani o, o kılıca ancak Halid bin Velid layıktır. Buradaki es-seyfu kelimesi arkadaşlar el-yaka fiilinin failidir. Bir kere es-seyfu olarak damme ile merfu olduğu için burada bakıyoruz. Evet, fail, müpteda, muahhar demiş. Fail, naib fail, müpteda, muahhar. Tamam. Hepsi şey merfu olarak gelen kelimeler. Ancak cümlemiz fiil cümlesi olduğu için, lem esma fiille başlayan bir cümle olduğu için o zaman müptedayı e, yine müpteda muahharı eledim. Naib-i fail meçhul bir fiil değil, malum bir fiil. El yaka fiili. E, el yaka burada tabii ki e, ismi tafdil olarak gelmiştir. Ancak ismi tafdil de kıyasi amillerdendir. E, dolayısıyla burada e, meçhul olarak gelmemiş, naibi fail de olmaz. Fail olacaktır. El yakanım mı lem esma'm. Lem esma işitmedim. İşitmeyen kim? Ben. Yani bunun faili tahtında enedir. Ben işitmedim. Kılıç değil yani. Kılıç işitmedi değil. Ben işitmedim. Daha layık. Daha layık olan nedir? Es-seyfu kılıç. Es-seyf el yakadan fail olarak gelmiştir. Daha layık olan kılıçtır. Daha layık, daha uygun, daha elverişli. El yakadan fail olarak getiriyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi burada mesela el yaka aslında el yaku. Laka yeliku, laka yeliku ef'alu, ef'alu. El yaka olarak mansup gelmesinin sebebi e, mef'ul olarak geliyor. Hiç kimseden işitmedim. Neyi işitmedim?
Neyi işitmedim? Daha layık olduğunu. Burada el yaka esma fiilinden ikinci mef'ul olarak gelmiştir. İkinci mef'ul olarak gelmiştir. Tahtındaki fiilden laqa yeliku, tahtındaki fiilden de fail olarak gelmiştir. Yani el yaka burada arkadaşlar ef'ale vezinde gelen ifal babından bir fiil değildir. Ee, nedir? İsmi tafdildir. Sadece cümlenin içerisinde mef'ul olarak geldiği için o yüzden e, ismi tafdili nasb ile getiriyoruz. Son harekesini nasb yapıyoruz. yedi. Cümlesinin altı çizili ismin irabı için aşağıdaki hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Vallahu a'lemu bil muhsinin. Vallahu Hazreti Allah nedir? A'lemu daha iyi bilendir. A'lemu daha iyi bilendir. Bil muhsinin iyilik yapanları daha iyi bilendir. Şimdi a'lem arkadaşlar en çok karıştırabileceğimiz alime bildi, alime bildi, ya'lemu biliyor, a'lemu ben biliyorum anlamında buradaki muzari nefs mütekellim vahde sığgasında gelen ben biliyorum bununla karıştırabiliriz. Ama buradaki ismi tafdildir. Vallahu Hazreti Allah a'lemu daha iyi bilen. Bir de a'leme olarak ifal babından gelen fiille karıştırabiliriz. A'leme bildirdi. A'leme bildirdi. Ancak burası ismi tafdildir. Daha iyi bilendir bil muhsinin. İyilik yapanları, muhsinleri. Evet. Muhsinin e, ifal babından ismi faildir. Ahsene yuhsinu ihsanen muhsin. Muhsinani muhsinune B ile cer olmuştur. Cer alameti cem müzekker salimde Y gelmesidir. Muhsinine. Evet, nedir? Mudafın ileyh demiş. Hayır. Mudaf ileyh değil. Yani isim tamlaması yok. Mef'ulü bih demiş. Evet, hal değil. Temyiz değil. Mef'ulü leh demiş. Mef'ulü leh de demiş. Neyi bilen? İyilik yapanları kimi bilen, iyilik yapanları kimi sorusunun cevabı bize mef'ulü bihi verir. Lafzen mecrur doğru. Y ile bakın lafzen cer olmuş. Cer alameti y'dir. Mahallen mansup. Çünkü mefuller mansubattandır. Mef'ulün bih gayri sarihtir. Evet. Allah burada lafz-ı celali müptedadır. A'lemu onun haberidir. A'lemu haberidir arkadaşlar. Sonuçta onun tahtında bir alime fiili var. Bu fiilden mef'ulü bih gayri sarih olarak gelmiştir. Cevap B olacak. sekiz. At-talaku ebgazul fi'li halalen ilallah.
Et-talaku, talak, boşanma nedir? Ebgazu, ebgadul fi'li. En kötü fiildir. En buz edilen, helalen, helal cihetinden kime? İlallah. Hazreti Allah'a helal cihetinden en sevimsiz olan bir e, fiildir. Talak burada müptedadır. Ebgazı onun haberidir. Her ikisi de lafzen dammeyle merfudur. Ebgaz muzaf, el fiili muzafın ileyh olarak gelmiştir. Helalen de burada nedir? Temyizdir. Ebgazu'daki o kapalılığı tem gideriyor arkadaşlar. Ne cihetten? Yani e, buz olunuyor. E, en sevimsiz oluyor. Ne cihetten? Helallik bakımından. Helaldir ama yine de en sevimsiz olan bir fiildir Hazreti Allah indinde. Ne diyoruz? Hal değil, mef'ulü bih, leh, fih değil, temyizdir. Yine cevabımız B olacaktır ve lafzen fetha ile nasb olmuştur. Sakata ra'suhu. Evet, sakata düştü. Ne ra'suhu? Sakata ra'suhu. Doğma demek arkadaşlar bu. Vulide. Doğma işlemi meçhul sigada getirilir. Velede değil, vulide olarak. Vulide. Sakata ra'suhu. Başı düştü anlamında kullanılıyor Araplarda. Doğma demek. Vulide. Bahsun sözcüğünün karşıt anlamlısı. Bahsun. Ee, bahsun değersiz, ucuz demek arkadaşlar. Eş anlamlısı rahis, ucuz. Adiyyun normal. Türkçe'de adi aşağı anlamında değil de adiyyun normal e, anlamında, olağan olan, normal. E, safiyyun saf, temiz, katışıksız anlamda, açık anlamı var. Kayyimun değerli, kadimun eski. Baksun ucuz, değersiz demek. Bunun zıt anlamlısı kayyimun. Kayyim değerli. Evet. Kıymet kökünden geliyor. Kayyim değerli. Rahis ucuz. Eş anlamlısı adi, normal, olağan. Aşağıdaki kelimelerden hangisi ismi tafdil değildir? Ecmelu, cemule, yecmelu, ecmelu. Cemule, yecmulu. Kübra, ekberu, kübra. Efadilu. Evet. Eftalu, eftalani, eftalune, efadil. İsmi tafdildir. Etvelu, tul, etvel. Daha uzun. Ebyazu sıfat müşebbedir. Yani bir renktir. Ebyaz İsmi tafdil değildir. İsmi tafdilin müzekker çekimleri ecmelu, ecmelani, cümel demiş. Yanlış.
Ecmelu, ecmelani, cümel demiş, yanlış. Ecmelu, ecmelani, ecmelune. Bu doğru. Ecmelu, cümleyani demiş, yanlış. Ecmelu, ecmelune, ecamil. Yani bu da kısmen doğru ama ecmelani olması lazım. Ecmelu, ecmelani, ecmelune, ecamil. Kısmen doğru ama ecmelani tesniyesi yanlış. Ecmele demiş. Ecmela, ecmelu. Bu da ifal babından fiil çekim yapmış. İsmi tafdil diyor. Ecmele güzel oldu. Ecmela, ecmelu onlar güzel oldular. Doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkı olacaktır. Ecmelu, ecmelani, ecmelune, ecamilu, cümle, cümleyani, cümleyatun ve cümelu olarak gelecek müennesi. on üç. Aşağıdakilerden hangisinin ismi tafdil müennes çekimi? Çekimi bir ezberlersek bütün e, şeylerde, kelimelerde yapabiliriz. Burada da eftalunun müennes sigası var. Eftalu, eftalani, eftalune, efadilu, fudla, fudlavani demiş, eledik. Fudla, fudlayatun demiş. Fudla, fudlayani, fudlayatun. Cevap B şıkkı. Fudla, fudlayani, bakın fudla, fudlayani demiş. Evet, fudlayani. Fudlayani olacak. Fudlayani değil. Fudla, fudlani demiş burada da. Fudlani değil. Fudla, fudlayani, fudlayatun ve fudalu. Bunun devamında da fudal geliyor. Fudalu. Cevap B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Müennes çekimi. on dört. Aşağıdakilerin, aşağıdaki cümlelerin hangisinde ismi tafdilin kullanımı doğrudur? Bakalım kullanımını soruyor. Halitun, Halit. Halit nedir? Etvalu daha uzundur min Zeydin, Zeyd'den, necetten eşrine santimetre. Evet, yirmi santimetre daha uzundur. Bir karşılaştırma var. Karşılaştırma yapılan e, yerlerde arkadaşlar ef'alu vezni kullanıyoruz. Doğru. Hâzâni taliban. Bu iki öğrenci eftalani min hâzeyni racülen. Bu iki adamdan daha üstündür, faziletlidir anlamında. Yine burada bir karşılaştırma yapmış. Karşılaştırma yaptığı için eftalani değil eftalu vezinde kullanması lazım. Eftalu. Eftalani değil. Burada bir yanlış yapmış. Fatımetü Kübra min Hint'ten yaş bakımından daha büyük demiş. Yine karşılaştırma yapmış. Karşılaştırma yaptığı için Kübra değil Ekberu demesi lazım. Er-ricalu adamlar akvemun minen nisa kadınlardan daha kavimdirler. Ee, kuvvam.
Ekvamun değil. Yine burada bir karşılaştırma yapmış arkadaşlar. Karşılaştırma yapmış. Bakın e, buradaki minden sonra gelen nisa kelimesi eliflamlı olması bunu ekvamun yapmaz. Bunun eğer şöyle olsaydı akvamu, akvamani, akvamune de, diyebilmemiz için min olmaması lazım. Akvamunen nisa marife olsaydı o zaman akvamun gelebilir. Ama bu minden dolayı akvamun gelemiyor. Akvamu gelmesi lazım. Müfret eftalu vezinde. Ma ra'aytu görmedim binten kız ecmelen minke senden daha güzel. Ecmelen demiş arkadaşlar. Min burada harfi e, yine min kullanmış. Ecmelu olması lazım. Ecmelu daha güzel. Ecmelu minke. Evet. Ma ra'eytu görmedim binten kız. Ee, nasıl kız? Ecmelen. Ecmelen olmaz. Evet. Ecmelu. Ecmelu olması lazım. Çünkü burada min harfi karşılaştırma yapıyor. Minden dolayı. Nasıl kız? Ecmelu. Daha güzel. Hatta burada ecmelu de ecmele, yani ecmelu kalıbında ecmele gelmesi lazım. Ecmele. Nasıl kız? Ecmele. Daha güzel bir kız. Minke senden daha güzel bir kız görmedim. Evet. Ecmelen değil de ecmele, yani yine ismi tafdil olarak e, ecmele olarak gelmesi lazım. Burada doğrusunu soruyor o zaman. Diğerleri yanlış olduğuna göre hangisi doğrudur? Cevap A şıkkı arkadaşlar. A şıkkı doğrudur. Min karşılaştırma yapmış ve eftal vezne kullanmış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ismi tafdil yanlış kullanılmıştır? Yanlış. Halidun ve Zeydun. Halid ve Zeyd esra'u daha hızlıdır min ahike kardeşinden. Yine karşılaştırmayı görüyorum. Hop eftalu doğru. Şahru Salih, Salih'in saçı ekseru daha çoktur. Beyazen, beyazlık bakımından min şarik senin saçından daha beyazdır. Yine renkleri arkadaşlar kullanacağımız zaman kusurları onları da ekseru işte e, akallu, eşeddu gibi önüne kelime getirerek kullanıyoruz. Bu da doğru. Bu da doğru. Atvalu veledin en uzun çocuk fil kare köyde fil kariyeti olacak. Huve cemal, o cemaldir. Atvalu veledin yine bu şekilde kullanılması doğrudur. El mer'etu kadın, el afdalu. Evet, sıfat olarak getirmiş. Kadın müennes efdalu değil. El mer'etul fudla. El fudla gelmesi lazım. El mer'etul çünkü niye? Sıfatı olarak getirmiş arkadaşlar.
Fissaffi sınıfta hiye Zeynep. Sınıftaki en faziletli, en üstün kız. Ee, burada yanlış yapılmıştır. Sıfat olarak getirilmiş. Dolayısıyla afdalu değil, mer'a müennes olduğu için fudla gelmesi lazım. Ahmet nedir? Ahsenu talibin, en güzel öğrencidir. Hulukan, ahlak bakımından. Burada nekre bir kelimeye, bakın nekre bir kelimeye muzaf yapmıştır. Nekre bir kelimeye muzaf olan ismi tafdil daima zorunlu olarak ef'alu vezninde gelmek zorundadır. Ef'alu gelmek, ama marifeye olduğu zaman o zaman ef'alu da gelebilir veya baştaki mufaddal aleyhin e, sayı ve cinsiyetine de e, uygun olarak gelebilir. Yanlış olan B şıkkı olacaktır. Ne diyor? İsmi tafdil aşağıdakilerden hangisinde hem müzekker hem de müennes kipinde getirilebilir? İşte az önce söylediğim şey. Hem müzekker hem müennes olarak getirilebiliyorsa o zaman burada bir kere müzekker olanları bir eleyelim. Bak semi'tu enne ehake, eh erkek kardeş, ben bunu eledim. Gelemez çünkü erkek kardeş olduğu için burada e, gelemez. Zaten hatta min olanları görsem elesem yeter minleri. Bakın e, evet minleri gördüm burada, eleyeyim. Yine burada min gördüm. Bak min gördüm, bunu da eledim. Bak hiç bakmadım bile. Bakacağız şimdi e, doğru yöntem kullandık mı diye. Evet, B'ye bakalım. Fatımatu ekberul binti. Kızın en büyük kızdır yaş olarak fi beytiha, evimizdeki en yaşı en büyük kızdır. Şimdi Fatıma burada müpteda, ekberu haberdir. Ekberu marife olan bint kelime muzaf olmuştur. Marife olan binte muzaf olmuştur. Eğer marife bir kelime muzaf olduğu zaman yukarıda dediğim gibi ef'alu veznine de gelebilir, ekberu gibi veya Fatıma müennes olduğu için kübra olarak da gelebilir. Ama niye kübra olarak gelebiliyor? Buradaki bint kelimesi elif lamla marife olduğu için. Eğer bint kelimesi marife olmasaydı, ekberu bintin olsaydı asla kübra gelemezdi. Nekreye muzaf olsaydı kübra gelemezdi. Marifeye muzaf olduğu için ekberu da gelebiliyor. Fatma'nın cinsine uygun olarak kübra da gelebiliyor. Şimdi niye ben müzekkerleri eha eledim? Buradaki Fatma değil de Ali olsaydı o zaman ben buraya kübra müennesi getirebilir miydim? Hayır. Hem müzekker hem müennes soruyorsa demek ki bu kelime müennes olan müzekker de zaten gelebiliyor eğer marifeye muzaf olduğu zaman.
Demek ki müennes olması lazım. O zaman müzekker olanları ben o yüzden eledim. Mesela Ebuke baba müzekkerdi değil mi? Baba müzekker olduğu için burada ahsenu gelmek zorundadır. Asla hüsna gelemez müennesi. Ayrıca ayrıca eğer burada baba değil de yine Fatma olsaydı veya anne olsaydı burada nekre bir kelimeye muzaf olduğu için asla asla müennes sığgada gelemezdi. Nekre olsa, olduğu için. Ma, nek, e, müennes olarak gelebilmesi için arkadaşlar hem e, marifeye muzaf olacak hem de baştaki mufaddal aleyh e, ne olacak? E, müennes olacak. Yani müennes hem müzekker hem müennes gelebilmesi için. Cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar. on yedi. İsmi tafdilin hangi durumda öncesindeki isimle sayı ve cinsiyet bakımından uyum sağlaması zorunludur? Evet, sayı ve cinsiyet bakımından uyum sağlaması zorunludur arkadaşlar. He. Evet. Elif, tabi elif lam ile marife olduğu. Elif lam ile. Şimdi nekre muzaf olduğu zaman e, zaten tek bir şekilde gelir. gelir. Bir kere min harfi cerle kullanıldığı zaman e, ister e, müfret, müzekker, tesniye, cemi olsun fark etmez. E, daima e, ef'alu vezne kullanabiliyoruz. Ef'alu, eftalu. Nekreye muzaf olduğu zaman daima eftalu. Marifeye muzaf olduğu zaman yukarıda söylediğim gibi tamam sayı ve cinsiyet bakımından uyum sağlayabilir ama işte bu zorunlu değil. Yani gelebilir de. Eftal vezne de gelebilir. Yukarıdaki işte müennesse kübrada gelebilir. Ama eliflam ile marife olduğu zaman yani burada sıfatı kastediyor arkadaşlar. Eliflam ile e, öncesindeki isimle öncesindeki demek ki isime eğer eliflam ile marife olup yani diğer bir ifadeyle sıfat olarak geldiğinde sıfat olarak geldiğinde o zaman sayı ve cinsiyet bakımından uyum sağlaması zorunludur arkadaşlar. Cevap C olacak. on sekiz. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi ismi tafdilin cemi kipinde gelmesi zorunlu değildir? Cemi kipinde, yani cemi olarak gelmesi. Bakalım. Alimna, anladık ki enne efadilen nas, insanların en üstünü hümül ulema kimdir? Alimlerdir. Şimdi ne diyor? Zorunlu değildir diyor. E burada zorunlu değil ki. Enne efadile, bakın marifeye muzafı olmuştur. Burada e, inne enne efdalen nas olarak da gelebilir.
Soruya bir daha bakalım. Zorunlu değildir. Tamam, cevap A şıkkı olacak. Zorunlu değil. Eğer evet. Niye? Çünkü marifeye muzaf olmuş. Efadile de gelebilir. Enne efdale de gelebilir. Niye efdale? Çünkü ennenin ismi olduğu için efdale. El ulemâ'u, alimler, humul eşhas, kimlerdir? Şahıslardır. Nasıl? El a'melûn, bilen, bilgili olan, amil yok. Bilen değil, yapan, amil olan, ilmiyle amel eden kişilerden anlamında. Amile, alime bildi, amile yaptı, amel etti. Alimler bildikleriyle amel eden şahıslardır. Burada az önce hani zorunlu olması diyor ya sayı bakımından. Eşhas kelime, öncesi kelime cemi olduğu için, elif lamla olan marife olduğu için sıfat olarak geliyor. Dolayısıyla sıfat mevsuf uyumundan dolayı bu da a'melun olarak cemi olarak gelmektedir. Eşhas kırık çoğul, a'melun cem müzekker. A'melu, a'melani, a'melune. Elif lamla e, mevsufuna e, uyum sağlamıştır. El ulemâ, burada uyum var. Uyum olmak zorunda. Alimler el muhlisun, nasıl alimler? İhlaslı humul efadil, onlar en faziletli olanlardır. E burada da yine sıfat mevsuf var. Müptedaya sıfat olmuştur arkadaşlar. Ulema cemidir. El muhlisun da cemi olarak gelmiştir. Evet. Muhlisun. Ennasu insanlar. Nasıl insanlar? El efadilu, faziletli insanlar. Yine ennas burada müptedadır. Onun sıfatı efadil olarak gelmiştir. Humul ulema'ul muhlisun. Onlar ihlaslı a, e, nedir? İhlaslı alimlerdir. Faziletli insanlar, samimi alimlerdir. En nismetül fudlayat, fazilet üstün olan kadınlar. Hunne kimdir? El alimatul muhlisat, e, alim, muhlis, samimi bayanlardır anlamında. Yine fudleyat arkadaşlar nisfe kelimesine e, sıfat olarak gelmiştir. Kırık çoğul olduğu için fudleyat da cemi müennes olarak gelmiştir. Yani bu cemi e, müennestir. O yüzden sıfatı da cemi müennes olarak gelmiştir. Ancak A şıkkında dediğimiz üzere efadele, e, efadilen nas isim tamlamasında efadili olan ismi tafdil kalıbındaki muzaf olan bu kelime ennas olan muzaf ileyhe, yani eliflamla marife olan muzafın ileyhe muzaf olduğu için efadile de gelebilir, efdali olarak da gelebilir. Eliflam takısı olmayıp nekre gelseydi o zaman sadece efdal vezne gelmek zorundaydı. Marifeye muzaf olduğu için efadile de gelebilir, efdal olarak da gelebilir. Ennenin isminden dolayı nasb okuyoruz. Orayı bir daha tekrar edelim. Cevap A şıkkı olacaktır arkadaşlar.
Hangi durumda ismi tafdilin her zaman müfret müzekker gelmesi zorunludur arkadaşlar? Elif lamsız min harfiyle kullanıldığı zaman. Marife muzaf olduğu zaman bak zorunlu değil. Elif lamla marife olduğu zaman zaten müfret müzekker değil. Ee, bir öncekine uyacak. Elif lamla marife olduğu zaman e, önceki neyse ona uyacak. Marife bir isme sıfat olduğu zaman da yine sayı ve cinsiyete uymak zorundadır. Elif lamsız min harfiyle kullanıldığı zaman, min harfiyle kullanıldığı zaman burada e, müfret müzekker olarak, yani karşılaştırma yapıldığı için müfret müzekker olarak gelmek zorundadır. Evet arkadaşlar, yukarıda hani burada niye elif lamsız diyor? Şuradan dolayı herhalde. Yukarıda mesela el efadil olarak e, cemi gelmesinin sebebi buradaki hümden araya bir hüm zamiri getirdiği için buraya zamiri fasıl yaptı. El ulema nedir? Müptedadır. El ulema müptedadır. El muhlisun onun sıfatıdır. Hüm burada zamiri fasıl olarak getirmiştir. El efadil onun haberidir. Haberi. Elif lamlı getirmesinin sebebi araya bir zamiri fasıl koyduğu için. Zamiri fasıldan dolayı e, buraya elif lamlı getiriyor. Dolayısıyla burada müpteda haber uyumundan dolayı el efadil de cemi olarak getirmiştir. Evet, müpteda haber uyumundan dolayı cemi olarak getirmiştir. Bunu diyor yani buradaki elif lamla e, marife elif lamsız min harfiyle kullanıldığı zaman diyor. Elif lamsız min harfiyle, harfi ceri ile kullanıldığı zaman her zaman müfret müzekker olarak gelir. yirmi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ismi tafdil amel etmiştir? El fetatu genç kız, el cümla güzel genç kız, hiye enti. Hiye o nedir? Sensin. Yine burada el fetat müptedadır. Cümle onun sıfatıdır. Sıfat olarak geldiği için bakın uyumu, uyumu sağlamıştır. Zamir fasıl hiye en, ent de burada haberdir arkadaşlar. Men e, şöyle minel efdal üstün olanlardandır. Ne? En la tekule söylemem şey, hiçbir şey söylememen üstünlüktür. Hiçbir şey söylememen üstünlüktür. C şıkkı ma ra'eytu görmedim fetatem bir kız, nasıl bir kız, Ec, ecmele daha güzel, minha ondan, enti. İşte buradaki enti, evet buradaki enti arkadaşlar ismi tafdili amel ettiriyor. Neden? Çünkü ecmel daha güzel, daha güzel olan kim? Enti olan zamiri kendisine fail olarak ediyor. Normalde ismi tafdil arkadaşlar Faili genelde gizli olarak gelir, tahtında gelir. Burada açık olarak getiriyor. Yani hem tekit yapıyor, tekit olarak getirmiş oluyor. Fetaten ecme, daha güzel bir kız görmedim. Bunun tahtında e, arkadaşlar eğer karşısındakine söylüyorsa entidir ama mesela e, gayib olarak söylüyorsa ondan daha güzel bir kız görmedim. O zaman da e, hiye olarak şey fail gelir. Burada hani söylüyor ondan daha güzel, yani kendisinden daha güzel görmediğim bir kız varsa o da enti, sensin anlamında. Burada amel ettiriyor, fail olarak getiriyor. El kararullezi, öyle bir karar ki ittehaztehu, almış olduğun, el yevm, bugün aldığın karar, huvel esah, sahihtir. Burada haber olarak geliyor. Kendisinden sonra görüyorsunuz bir e, amel ettirmiyor. Ve e, tahtında peki sahih, daha sahih olan nedir? Karara dönen hüvedir. Bir ra'ike, sence mahiye nedir? Et tasarrufatul husna, güzel davranışlar. Husna tasarrufat. Bakın davranışlar demek gayri akil, akılsız varlığın çoğulu olduğu için onun sıfatı da müfret, müennes olarak gelmiştir arkadaşlar. Evet, daha güzel, en güzel davranışlar sence nelerdir? Evet, husna yine burada sıfat olarak gelmiş. Burada arkadaşlar cevap C şıkkı olacaktır. İsmi tafdil, ismi tafdilin amel etmesi çok fazla arkadaşlar, ee, yani faili açıktan almaz çok fazla. Mef'ulü açıktan daha çok alır. Evet, ama amel etmesi bu şekilde. Burada açıkça hani e, buradaki kıza dönerek e, faili enti, en güzel kız sensin anlamında açıktan söylediği için failini açıktan almış oluyor. Bu şekilde amel ettirmiş oluyor arkadaşlar. Cevap C olacak. Peki arkadaşlar, e, Kocaeli Üniversitesi İlitam Bölümü Arapça bir kitabının on dört ünitenin de bölüm sorularını ifade etmeye, anlatmaya çalıştık kararınca, kararınca. Umarım bütün videolarımızdan bir nebze de olsa istifade edebilmişsinizdir. Cenab-ı Hak anlayabilmeyi, muvaffak olabilmeyi nasip eylesin. Acizane bildiklerimizi, anlayabildiklerimizi Cenab-ı Hakk'ın izniyle de ifade etmeye çalıştık. Bildiğimiz kadarıyla sürçülisan eylediysek affola. Sınavlarınızda muvaffakiyetler diliyorum. Başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Umarım Arapçaya olan ilmimiz, isteğimiz, fehmimiz, gayretimiz daha da ziyadeleşir temennisiyle Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.